Sevgili seyirciler, bilginin ve kelimenin dans ettiği yarışma programı Kelime Şov'a hepiniz hoş geldiniz. Bu haftada her hafta olduğu gibi üç kişilik bir takım gelecek. Buraya her etapta kendilerine soracağımız kelimeleri bilecek ve acaba bizden bugün kaç para kazanacaklar? Lafı daha fazla uzatmıyorum. Yarışmacılarımı çağırıyorum. Kelime Şov başlıyor. Evet. Siz görüntülü mü konuşuyorsunuz?
Evet.
Yan yanasınız ya.
Hüseyin Bey, biliyor musunuz ben günde Feride'yi bir kere de görsem, bin kere de görsem bana yetmiyor. Böyle gözüme gözüme, korneyama korneyama işlesin istiyorum. Hep onu göreyim istiyorum.
Anlıyorum. Keşke kaynak kullansa.
Bağımlısıyım, delisiyim.
Evet, aşk böceklerinde telefonlarını kapattırıp yerlerine alıyoruz. Değil mi? Hadi bakalım. Hadi, evet. Sevgili gençler, sizleri tanıyalım bakalım.
Hüseyin Bey merhabalar. Ben Bahadır. Bu da her hücremin sahibi Feride.
Selam, ben de Ozan. Biz üçümüz aynı üniversitede okuyoruz ve aynı evde kalıyoruz.
Aynı evde kalıyorsunuz.
Evet.
O zaman kirayı falan da paylaşıyorsunuz değil mi? He? Nerede eviniz?
Pang altında.
Öyle mi? Orada benim de bir evim var biliyor musunuz? Evet, benim de iki tane öğrenci kalıyor o evde. İkiydi ama ben sonradan öğrendim ki meğer üç evde kalıyormuş. Benim evim orada çünkü evet. Güler Sokak'ta benim evim.
Aa! Bu bizim sokak ya.
Aa!
Aa, bizim sokakta başka öğrencim varmış.
Evet.
Ben bunu nasıl atladım abi?
Evet, enteresan. Peki hadi bakalım yarışmamızın kurallarını bir hatırlayalım. Çocuklar 500.000 TL ile başlıyorsunuz. Her etapta size sorular soruyoruz. Bir kelimeyi bilmenizi istiyoruz. Bilemediğiniz her kelime için 50.000 lira düşüyor. Harf alabilirsiniz ama her harfin de değeri 5.000 lira. Yarışmanın sonunda ne kadar para kalıyorsa bu 500 binden geriye onu da nakit olarak alıyorsunuz, buradan gidiyorsunuz. He?
Cevap veriyorum 100.000 lira.
Evet, peki bu parayı kazanınca ne yapmayı düşünüyorsunuz kardeşim?
Vallahi Hüseyin Bey, ben sevgilimi alıp Floransa'ya götürüp Rönesans'ı kıskandırmak istiyorum. Çünkü kendisi bir sanat eseri.
Ya orada sokaklarda seni heykel niyetine izlerler diye korkuyorum ben de baby Tom.
Ben de onlarlayım.
Ama evet, tatile gidip parayı yiyeceğiz.
Merak etme.
O da gelecek.
Evet.
Evet.
Tabii yiyin, gezin, gençsiniz tabii ki ama belki hani borcunuz falan da vardır günün sonunda tabii kiradasınız. Belki ev sahibine borcunuz vardır, onu da ödemeyi düşünebilirsiniz.
Ya ne borcu abi ya? Boş versene. Biraz beklesin abi ev sahibi de.
Evet.
Allah Allah. Yani ayrıca bu kadar para yani birazcık ezmeden <laughs> borca falan verilmez bence.
Ben vermem.
Doğru, evet.
Aşkım vermezse ben de vermem.
Ezeriz.
Ezeriz.
Evet, ezin, ezin. Tabii de belki ev sahibinin de paraya ihtiyacı vardır yani, bilmiyorum. Belki ona da vermeyi düşünebilirsiniz, he? Anlıyorum.
Kestik. Hüseyin Bey, ne böyle borç, ev sahibi, bla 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 bla. Niye uzatıyorsunuz? Girsenize yarışmaya lütfen.
Sayın yönetmenim, ben baştan böyle birazcık sohbet edeyim, hani gençlerin heyecanını alayım diye şey yaptım. Tabii haklısınız, ben girerim şimdi hemen.
3, 2, 1, kayıt.
Evet, o zaman yarışmamız başlıyor. <laughs> Evet. Önce hanımlar diyoruz ve Feride Hanım'ın sorusuyla başlıyoruz. Feride Hanım, soru şöyle. Oturmak için tutulan bir konutun karşılığında her ay ev sahibine ödenmesi gereken meblağ. 4 harf. Buyurun.
Ha. Ben bir harf alayım.
Peki. Çok güzel yerden geldi. 4 harf her ay ev sahibine vermek zorunda olduğumuz şey nedir o?
Harf alayım.
Alalım. Gitti 10 lira. Evet.
Harf alayım.
Evet. Artık buradan yürünür diye düşünüyorum ben.
Ha. Kura.
Kura mı? Kira olacak diye ama tabii ev sahibine göndermeye değil mi? Kirayı unuttuk. Evet, olur öyle şeyler. Evet.
Sevgilim ne olur üzülme. Bugünleri beraber atlatacağız, beraber.
Evet. Bahadır Bey sanki sarılmak için bir bahane arıyor gibisiniz. Evet. Hanımefendinin teyzesi ölmedi, soruyu bilemedi sadece. Evet, dağılalım. Peki. Peki tabii. Olur. 65 bin gitti ama olur. Üzülmeyelim. Yarışmanın başındayız. Şimdi Bahadır Bey'in sorusu geliyor. Bahadır Bey, sorumuz 5 harfli. Daha sormadım ki.
Olsun Hüseyin Bey, benim ön sezilerim çok kuvvetlidir ve soruyu tahmin ettim. Hemen de cevap vermek isterim. Kitap.
Hayır efendim. Değil. Düdük olacaktı. Doğru cevap düdük olacaktı. Soruyu da aslında beklersek daha iyi olurdu ama neyse.
Ya aşkım ben kıyamam senin o beyin kıvrımlarına.
Evet.
Çok zorluyorsun ama.
Ama bu beyin kıvrımlarının zorlanan hali değil mi bu? Anlıyorum. Siz hangi üniversiteye gidiyorsunuz arkadaşlar?
Hüseyin Bey, Kaynaktepe Meydanı'nda bir bina var ya.
Ha, onun üst katındaki üniversite.
Yok, altındaki 3 tane üniversite var bizim apartmanda.
Aynen 4 kat.
Öyle mi? Ha, bu üniversite kalitesiyle geleceğimize geçmiş olsun diyor ve Ozan Bey'in sorusuna geçiyoruz.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Ha ben.
Evet.
Tamam.
Ozan Bey, basit bir soru. Bir organımızı soruyorum. 3 harfli. Bir organımız 3 harfli. Ne olabilir bu? 3 harfli organımız.
Yani bir organımız
Evet, bir organımız. Üç harfli bir organımız, evet.
üç harfli.
Aha, evet.
Aklıma bir şey geliyor ama
Tahminde bulunacak mısınız?
yani ben tahmin ederim de siz yayınlar mısınız onu bilmiyorum.
Niye, o ne demek?
Tamam neyse ben risk almayayım o zaman. Harf alayım.
Buyurun. Güzel, iyi yerden geldi. Tahmin edersiniz abi.
Harf alayım.
Evet. Bir organımız üç harfli. G var, Ö var. Bitti artık. Bunu yapıştırın gitsin. Hadi bakalım.
Söylüyorum bak.
Lütfen. Göz ulan! Göz ya! Bahadır Bey, ay ne kötü şaşırdı bu çocuk. Göz ya! Yayındayız, rica ediyorum. Tabii ki göz bu. Bu yarışmanın hemen daha başındayız. İlk etapın sonunda çocuk dağıldı hemen. Evet, 165 bin lira. Eksiye düştük bir anda 175 bin lira. Hadi bakalım olsun. Reklam arasına gidelim bir. Reklam arası olsun.
Hüseyin Bey, neden kızıyorsunuz yarışmacıları soruları bilemedikleri için?
Efendim ben hani mevzuyu çok içselleştirdim. Bunlar öğrenci adamlar, hani para kazansınlar istediklerim o açıdan yani. O para kazanmalarını istediğim için yaptım.
Lütfen, lütfen, daha dikkatli, lütfen.
Tabii. Ne yapıyorsunuz lan siz? Aa, ne? Ne yapıyorsunuz lan?
Hey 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 hey.
Hüseyin Bey ne oluyor lan falan filan böyle yani yarışmacılarınıza karşı bu öfke?
Hey hey.
Başlatma lan yarışmacılarına.
Hey.
Bana olan kira borcunuzu tahsil etmek için katakulliyle sizi yarışmaya soktum. Parayı çarçur ediyorsunuz lan siz.
Sizin hang altındaki ev bizim ev.
Aa, günaydın. Bir yıldır telefonda... Bir yıldır arıyorum sizi, telefonlarıma çıkmıyorsunuz lan. Artık biraz odaklanın. Şuradan parayı alıp gidelim, tamam mı? Borcunuz 100.000. Ödeyeceksiniz zaten. Sizin de cebinize kalır bir şeyler.
Ya Hüseyin Bey biz aslında bütün soruları biliriz ama şu sıralar hatta o kadar uzun zamandır et yemiyoruz
Bakın çocuğa trak geldi. Ne kalsiyum var, ne protein, ne B12. Böyle kalıyor değil mi?
ki yani et yemediğimiz için hep bütün bunlar yani.
Tamam ulan. Tamam, verdim sipariş. Bir sonraki arada gelir.
Tamam.
Tamam çocuklar.
Et mi?
Gözünüzü seveyim. Odaklanalım, tamam mı? Buraya bir para sıkışmış. Alalım gidelim. Tamam, gözünüzü seveyim. Hadi bakayım. Hadi benim aslanlarım.
Reklamlar.
Aşkım bol şans.
Sevdim.
Evet, Kelime Şov ikinci turla devam ediyor. Sıradaki soru Feride Hanım için geliyor.
Hadi Feride.
Yine bana.
Evet Feride Hanım. Kelimemiz dört harfli.
Yiğidin kamçısı olan şeyi soruyoruz. Ne yiğidin kamçısıdır? Onu soruyoruz. 4 harfli. Hadi bakalım.
Ben bir harf alayım.
Al bakalım. Tamam. Tamam artık.
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha tamam artık yapıştırabilirim.
Yer hangi yiğit onu tam şey yapamadım. O yüzden bir tane daha harf alayım ben.
Tamam. B, R, Ç çok iyi çıktı. Yiğidin kamçısıdır öyle derler. Ha.
Ha! Burç.
Burç nasıl yiğidin kamçısı olabilir ya? Arkadaşlar bu... Aa, gene gitti oradan para. 65 bin lira daha gitti. Arkadaşlar lütfen azıcık odaklanalım ya. Lütfen burada kalalım rica ediyorum ya. Evet. Bahadır Bey'in sorusu geliyor.
Hadi aşkım.
Bahadır Bey hazır mıyız?
Kabıma sığamıyorum Hüseyin Bey.
Ben kapının farkındayım. Sıradaki kelimemiz 7 harfli. Soruyu duy önce. Önce soruyu duy, ondan sonra yapalım. Tamam. Evet, soru. Evet. Pardon. <laughs> Şey çarptı.
Olsun.
7 harfli bir kelime. Mitolojide aşk tanrıçasına verilen isim. Hani bizde de var. Parmak ucu.
Cevap veriyorum hemen Hüseyin Bey. Feride. Size göre yanlış olabilir ama benim için bütün mitolojilerdeki, bütün hikayelerdeki aşk tanrıçası sadece Feride'dir. Başka bir isim söyleyemem, ağzım lal olur.
Sen nasıl bir sırtlansın ya? Hiçbir fırsatı kaçırmıyorsan be.
Sen beni sevmeye devam et. Asla kaybetmeyeceksin.
50 bin kaybettik ya. Zehirli sırnaşıklar. Azıcık odaklanın ya. Baksana ne kadar para gitti. Evet. Yarışmamız son hızıyla devam ediyor. İkinci turun son yarışmacısı Ozan Bey'in sorusu geliyor. Biraz da umutsuzuz. Evet Ozan Bey sorunuzu soruyorum.
Ha ben. <laughs> Selam, ben Ozan.
Bebeklerin yediği şey ne olabilir? 4 harfli. Bebekler ne yer?
Harf alayım.
Bebekler işte hani ne der? Gibi. Evet, bebek hazırdır o bir süre. Hani bir vakit geçtikten sonra ona dönülür gibisi de. Heh.
Harf alayım.
Al bakayım harfi de al. Tamam.
Galiba buldum.
Hadi yapıştır.
Biliyorum çünkü ben 9 yaşıma kadar bırakmadım.
Aa, enteresan. Çok, çok değil mi ya? Bir şey, başka bir şeye geçmedi mi? Gıdaya geçeydin. Allah Allah, enteresan olmuş. Peki.
Cevap veriyorum.
Heh.
Meme.
Mama ulan mama. Mama diyor ya, gitti 60 bin lira daha. Gitti 60 bin. Reklama gidelim.
Hüseyin Bey.
Efendim.
Siz iyi misiniz? Niye kızıyorsunuz yarışmacıya?
Hocam ben daha çok böyle babacan bir tavırla, hani çocuklar sonuçta gurbetteler, ailelerinden uzak, hani falan böyle bir sıcak ortam yaratmak açısından.
O kadar sıcak olmasın ortam. O kadar sıcak olmasın.
Evet.
Bir de yemek söylemişsin. Hayırdır?
Hep babacanlıktan efendim, yani çocukların boğazından et geçsin istedim ondan. Evet, şey.
Tamam, yesinler yemeği. Ondan sonra direkt kayda giriyorum.
Tabii, tabii hemen efendim. Hemen yiyin şunu. Oğlum siz ne zamandır yemek yemiyorsunuz ya? Çocuklar, bak 150 bin lira kaldı. Borcunuz zaten 100 bin lira. 100 bini benim, 50'si sizin ya. Hadi çözeriz bunu, çözebiliriz. Önümüzde sadece bir tane engel var.
Nedir o Hüseyin Bey?
Sizin mallığınız oğlum. Sen bu kızdan başka bir şey düşünmüyorsun. Bu kız zaten beyniyle vedalaşalı birkaç sene olmuş. Bu da hem fesat hem sapık.
Hüseyin Bey, siz merak etmeyin. Biz şimdi karnımızı doyuruyoruz. Biz inanırsak başaramayacağımız şey yok.
Vallahi zerre güvenmiyorum ya.
Hüseyin Bey, bu sefer şöyle bir şey yapalım. Benim aklıma geldi. Daha yani bir fikir. Totem yaptım. İlk bana sorun bu sefer. Benim totemlerim tutar.
Ya bırak Allah'ını seversen totem motem, ben inanmam öyle şeylere.
Reklamlar.
Hadi bakalım, evet. Geç.
Hüseyin Beyciğim şunu...
Ha, çöpçünüz de yaptınız. Hadi. Evet. Evet. Evet, sıradaki sorumuz Bahadır Bey için geliyor. Evet Bahadır. Lan niye bastın?
Siz sıradaki soru deyince ben onu soru zannettim.
Onu bunu nasıl soru zannedebilirsin Bahadır Bey?
Olsun Hüseyin Bey, ben yine de cevap vermek istiyorum. Kondansatör.
Aa, doğru.
Vallahi mı?
Değil lan salak. Olur mu öyle şey? Beş harf, zaman. Bir beklesene beni ya.
Ah, Hüseyin Bey, zaman benim için Feride'yi gördüğüm an durdu.
Her kelimede de yürüyemezsin kıza ya. Ulan 150... Bundan da gitti para. 50 de öyle gitti. 100 kaldı. Bana kadar var. Hadi çocuklar iki kelime ya. Ha, iki kelime bilirsiniz yapıştıracağız. Hadi oğlum.
Hüseyin Bey, hiç merak etmeyin. Biz o 100 bin lirayı en az 200 bin lira yaparız.
Yaparsın çapsız. Yarışmayı da anlamamış. Kötü kötü şaşırma orada. Ağzını çek o değişik tablo gibi duruyorsun. Evet. Sıradaki kelimemiz Feride Hanım için geliyor. Hadi.
Hadi Feride.
Evet. Hadi bakayım. Feride Hanımcığım. Feride kızım. Soru çok basit. 6 harf. Şunu soruyoruz. Birinin malını o istemeden ondan alan kişi, çalan kişi. Hani Bir malım var, ben onu çaldım. Kimim ben? Çok basit ya, 6 harf.
Evet, bu sefer galiba biliyorum cevabı.
Çok şükür. Ha.
Ama ben garanti olsun diye bir tane harf alayım.
Bir tane al tamam hadi. Bir çok güzel yerden çıktı.
Tamam, biliyorum.
Yeter ha. Ha.
Harf alayım.
Tamam.
Evet, vallahi biliyorum ya.
Ona süper yapıştır.
Harf alayım.
Alma tamam evet.
Ay gerçekten doğru biliyormuşum galiba.
Hadi evet. Tamam tamam söyle artık şey.
Bir tane daha alacağım.
Ha, tamam ama çıktı artık hır diyor. Yani ne hır, onun yok hırı. Yani o hırlı hır.
Ama siz benim kafamı karıştırdınız şu an. Ben bir tane daha harf alayım.
Al Allah canını alsın. Evet tamam.
Tamam, biliyorum.
Evet.
Bahadır.
Ulan Bahadır 7 harf, sorumuz 6 harf. Bahadır'da Z mi var? Niye yapıyorsun böyle ya?
Hayır Hüseyin Bey, siz anlamadınız. Ben cevabın hırsız olduğunu biliyorum. Ama Bahadır da bir hırsız çünkü o benim gönlümü çaldı.
Abi sizin romantizminize ama. Bu ne ya? Yediğiniz zehir zıkkımı.
Kestik. Hüseyin Bey ne oluyor ya? Ne oluyor? Bu adamlara anası babası bu kadar kızmıyordur. Size ne oluyor?
Efendim bu gençler biraz böyle üstenci takılayım ki hani daha sarılsınlar diye ben şey yaptım. O açıdan.
Biz de burada iş yapıyoruz. Ben nasıl yayınlayacağım bunları?
Evet tabii.
Buranın yarısından çoğunu atacağım ben. Cücük kadar kaset kalacak elimde.
Evet, evet tabii.
Ne yapacağız? Nasıl yayınlayacağız onu biz?
Doğru, doğru.
Yayınlayamayız.
Evet. Artık hızlanacağız biraz, şey yapacağız. Sorunu dinleyeceğiz.
Bakın sorunuzu sorun.
Tabii.
Bilirlerse bilirler, bilmezlerse bilmezler.
Bize ne canım, bizim paramız sanki.
Ben de çekeyim, ondan sonra gidelim. Bu kadar basit ya.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Çok o kadar mantıklı.
Evet, kayda giriyoruz.
O kadar mantıklı ki. Evet. Var şunu alalım lan. 25 bin liraya bu zamanda kim birine takviye 25 bin veriyor? Ha? Değil mi? Ya, alalım. Evet. Sıradaki sorumuz Ozan Bey için geliyor.
Hadi kanka.
Ozan Beyciğim, döküldüğünüz yerden toparlanırsak.
Aa, ben.
Evet. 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 Evet.
Selam, ben Ozan.
Ya. Efendim kelimemiz 3 harften oluşuyor. Diyor ki çirkin, yakışıksız bir davranış karşısında söylenen o kaba söz. Hani köy yerinde de olur. Hani ilerler böyle büyük baş. Ne der adam? Der. Aa, brr, ah, da, da, çö, çö, bir tane daha yapıştırır orada. Ne o?
Hadi çö.
Üç harfli. Onu bir şey daha yapıştırır. Arabada da mesela trafikte girerken daha... Lan! Nedir o?
Harf alayım.
Alalım. Tamam.
Harf alayım.
Tamam. Hadi yeter. Hadi. Hadi yeter artık. Aldın alacağını aldın.
Bak ben konuşurum.
Tamam.
Ben söylerim.
Tabii.
Ama nasıl söyleyeyim ben bunu şimdi ya?
Bir çırpıda.
Peki.
Evet.
Cevap veriyorum.
Lütfen.
Çüş ulan çüş! Çüş! Doğru cevap çüş olacaktı ya. Çüş olacaktı. Nasıl olabilir bu? Aklım ermiyor ya. Nasıl çüş olur? Lan eksi 35 bin oldu. Yarışmaya nasıl borçlandınız lan? Nasıl olabilir bu ya?
Alo? Efendim? Ne olmuş?
Telefonu da kapatmamış.
Bizim evde mi? Alt kata mı geçmiş? Nasıl büyük masraf çıkabilir ya?
Ne o ya? Ne o?
Acil mi gelelim?
Ne o?
Aşkım.
Ne oldu aşkım?
Biz şimdi çok temiziz, lavabonun içini temizleyelim diye çeşmeyi açıp bırakıp evden çıktık ya. Sen bütün su taş yerlere git, parkelerin arasından sız, alt kata geç. Alt kata kadar geçince de büyük bir masraf çıkmış ama acil gitmemiz lazımmış.
Hadi hemen gidin. Hemen gidin. Hadi çabuk. Hemen gidin.
Hüseyin Bey, keşke acil gidebilecek bir taksi paramız olsa da acil gitsek.
Allah kahretmesin sizi ya. Al ulan al. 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 Al.
2, 3, 4. Ama Hüseyin Bey burada 500 lira var. Ben bunu sadece borç olarak alırım.
La hadi yürü git. Hadi tamam ya. Hadi ya. Giderek 500 lira da taktı.
Bu arada ben başka bir güzergaha
Para kazanın diye getirdim size. Ulan bir 35 bin lira bir de borçlandınız üstüne ya.
Hüseyin Bey, yarışmacılara sormanız gereken bir soru vardı, onu sormadınız. Ben size sorayım. Kabahatli çalışanın iş akdine son vermeden önce söylediği söz. 8 harfli.
Harf alayım.
Harf almanıza gerek yok. Ben direkt söyleyeyim. Kovuldun.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.